Tüm hayvanlar doğanın ve evrenin vermiş olduğu muazzam canlılardır. Bazıları ciddi zararlar verebilirken bazıları muazzam yararlar da verebilir. Bazıları aşırı komik olabilirken bazıları aşırı ciddi olabilir. Hayvanlar da insanlar gibidir. Aralarında birçok psikolojiyi taşıyanları da vardır. Ama en önemlisi bazı hayvanların da insanlarla muazzam bir ilişkisi vardır. Bu videomuzda insanları kurtaran 10 hayvanı inceleyeceğiz. Videoya başlamadan önce sizlere çok özel ve çok güzel bir haberimiz var. Kanalımıza en son abone olup videomuza like atıp ve yorum atan isimlerden birkaçını sizler için teker teker söylemek istiyoruz. Gürkan Gürler, Gülmemi Şirinler, Ferda Feride, Ahmet Kaya, Zehra Merdanzade, Yusuf Çiçek, Nazmi Demir, Oğuzhan Duman, Bay Inferno, Amine Hüsna Aksoy. Evet arkadaşlar, biz de bu kanalların hepsine Dünyanın Enleri kanalıyla abone olduk ve videoda ismini çıkartıp ismini söyledik. Sizin de bir dahaki videoda isminizin çıkmasını istiyorsanız yapmanız gereken şey çok basit. Videoya like atın, videoya yorum atın, kanala abone olun ve bildirimleri açın. Umarım o şanslı kişi siz olursunuz ve umarım bir dahaki videoda sizin isminiz çıkar. Öyleyse hazır mısınız? O zaman gelin hep birlikte videoya geçelim. Yunusların balık değil, insan dostu memeliler olduğunu hatırlatan haberler var. Kasım 2004'te Yeni Zelanda sahillerinde 3 metrelik beyaz köpek balığının saldırısına uğrayan 4 kişi yunuslar tarafından kurtarıldı. 40 dakika boyunca kurbanların etrafında koruma çemberi oluşturan yunus sürüsü tehlikenin geçtiğinden emin olduktan sonra çemberi kaldırıp karaya yüzmelerine olanak tanıdılar. Köpek balığının öldürülmesinden çekinen 4 kazazade 3 hafta kadar olayı duyurmamayı yeğlediler. Bir insan ne kadar iyi niyetli olabilir değil mi? Sizi tehlikeye sokan balığın öldürülmemesi için güvenlik güçlerine haber vermek şaşırtıcı olsa gerek. Bir sörf kulübünde plaj can kurtaran görevlisi olarak çalışan Howes, 15 yaşındaki kızı ve iki arkadaşının başına gelen olayda yunuslar kuyruklarıyla suya vurarak köpek balığını uzak tutmaya çalıştılar. 19 yıllık Yunus bilimcisi Nomi Ross bu durumun şaşırtıcı olmadığını belirterek tarih boyunca rastlanan hikayelerde ve efsanelerde geçtiğini hatırlattı. 8 yaşındaki bir kız çocuğu Tayland'da ailesinin işleri yüzünden geçici bir süre taşınmak zorunda kalmış. Orada kendilerini fillere adayan genç kız bir yavru fille inanılmaz dostluk kurmayı başarmış. Tüm zamanını onunla geçiriyor ve onun eğitimiyle ve temizliğiyle zamanını dolduruyor. Bir gün yavru fil Niknon aşırı huysuzlanınca üstündeki kız çocuğuyla birlikte ormana doğru koşmaya başlamış ve ormana ulaştıklarında Tayland'da büyük bir trajedi yaşanmış.
26 Aralık 2004'te çok büyük bir tsunami Tayland'ı paramparça etmiş. Filin içgüdüsel yetenekleri sayesinde kurtulan bu kız geçenlerde bu hikayesini CNBC televizyonuna anlattı ve birçok insan duygulanarak bu kızı dinledi. Şimdilerde ondan ilham kaynağı alan bir yazar ise Phil Knight Nork'un anısına bir kitap bile yazdı ve tiyatro oyunları oynanıyor. Lulu isminde evcil bir domuz. Doğduğundan beri sahibiyle yaşıyor ve onunla devamlı nereye giderse gitsin tasmasıyla yanında dolaşıyor. Ama bir gün trajik bir olay yaşandı. Lulu'nun sahibi Paddy evde kalp krizi geçirdi ve bayıldı. O anda eşi de evde değildi. Balık yakalamaya gitmişti. Lulu sahibini öyle görünce ilk başlarda koklayıp uyandırmayı denemiş. Ama sahibi uyanmayınca o şişko domuzcuk kapının koluna yetişip kapıyı açıp dışarıya çıkmış ve yan tarafındaki kalabalık komşularının olduğu yere giderek bağırmaya başlamış. Herkes Lulu'nun sahibinin Paddy olduğunu bildiği için evden kaçtığını düşündüklerinden dolayı domuzcuğu eve getirmişler ve Paddy'yi yerde baygın halde görüp ambulansı arayarak sahibinin hayatını kurtarmayı başarmış. Şu an sahibi iyileşti ve Lulu'ya daha da bağlandılar. Papağanlar oldukça şiddetli sesler çıkartabilir. Bazen huysuz davranışlar da yapabilir. Ama bazen de sahiplerinin yanında hiç durmadan konuşarak sahiplerini çileden de çıkartabilir. Şimdi sizlere Lulu adında bir papağandan bahsedeceğim. Lulu 2 yaşında bir papağan. Bir gün saat gece 3 civarında evde deli gibi bağırmaya başlamış. Ama normal bağırışının neredeyse 2 katı civarında. Ev sahibi aile bu sese kulak vererek papağana bir şey mi oldu diye kalkıp bakmaya karar verince gördüklerine inanamamışlar. Çamaşır odasında devasa bir yangın çıkmıştı ve yangın yeni yeni yayılıyordu. Aile hemen itfaiyeyi arayarak yangını kontrol altına alıp söndürmüşler. Lulu'nun bağırması sayesinde hem ailesini hem de kendisini kurtararak yılın kahraman papağanı seçilmiş. Sahibinin dediğine göre eskiden çok bağırdığı için onu hiç sevmiyorduk. Ama artık o da aileden biri oldu dedi. Yine bir papağan hikayesi. Evde Monk ırkı bir papağan bakan aile 3 yaşındaki kız çocuklarını kendi odasında oyuncaklarıyla oynaması için bırakmışlar. Ama kız çocuğu oyuncaklardan birini yanlışlıkla yutunca kız boğulmaya başlamış. Bunu fark eden papağan yüksek sesle anne, bebek, anne, bebek, bebek diye bağırmaya başlıyor ve sahibini uyararak çağırıyor. Ne şanslılar ki böyle bir papağana sahip oldukları için. Hemen aile bu durumu görünce çocuklarını kurtarıyorlar.
Craig James, Melbourne'de yaşayan 49 yaşındaki bir adam. Bir gece evinde garip bir şeyler oldu. Craig uyurken kedisi adamın yüzüne atlayıp yüksek sesle bağırmaya başladı. Ne olduğunu şaşıran adam bir anda yataktan sıçradı. Ama evde garip bir şey vardı. Ev değişik bir şekilde yanık kokuyordu. Hemen yataktan kalkan Craig merdivenlerden aşağıya inince gördü ki evi alevler basmış ve her yer yanıyor. Hemen itfaiyeyi arayarak bu durumu kurtarmaya çalışmış. Ama yine de ev yanmış. Craig olsun diyor. Hayatımı bu minik kurtardı. Bu kedi olmasaydı belki de şu an yaşamıyor olacaktım. Köpek deyip geçmeyin. Çok hisli hayvanlardır. Carpi adında bir köpek yaklaşık bir yıl önce barınaktan sahiplenmişler. Bir gece aile uyurken Carpi bir anda yatağa gelip üstlerine çıkmış ve havlamaya başlamış. Ne olduğunu anlamaya çalışırken köpek havlıya havlıya bebeğin odasına gitmiş. Aile ne olduğunu anlamak için peşinden gidince anlamışlar ki bebek hasta ve ölüyor. Bebeği kurtarmak için havlıyor Carpi. Hemen ambulansı arayıp bebeğin kurtulmasına vesile olmuş Carpi. Artık aile ona daha da bağlı. Bir yaşında bir kedi ile 80 yaşında bir adamın trajik bir hikayesi var şimdi de. Bebekliğinden beri beslediği kedisi, daha doğrusu kedileri olan yaşlı adam. Bir yaşındaki kedisi sayesinde şu an hala hayatta. Nasıl mı oldu? Öğlen vakti şekerleme yapmaya karar veren yaşlı adam uyuyup kaldı ve mikrodalga fırınını açık unuttu. Mikrodalga fırının üstündeki eldiven de yavaş yavaş yanmaya başlamıştı ki cesur kedi bunu görünce sahibinin parmağını ısırarak onu uyandırdı. Adam hemen eldiveni alıp ıslattı ve büyük bir yangını başlamadan bitirdiler. Augustin evdeki odunların bitmesinden dolayı evin arka kısmında odun kesmek için dışarı çıkıyor. Ve bir anda ne olduğunu şaşırıyor. Aç bir puma 13 yaşındaki Augustin'in üstüne atlayıp ona saldırmaya başlayınca Augustin'in golden cinsi köpeği bunu görüp tasmasını kopartıp pumanın üstüne atlıyor ve Augustin'i kurtarıyor. Augustin hemen annesinin yanına giderek yardım istemesini söylüyor ve polisler gelene kadar köpek puma ile dövüşmeye devam ediyor. Güvenlik güçleri gelince pumanın kaçmasıyla son buluyor. Köpek veterinerde tedavisi ettirildi ve şu an gayet sağlıklı. Artık Augustin onunla sıkı bir dost oldu. Çünkü köpek çocuğun hayatını kurtarmıştı.
Birinci Dünya Savaşı'nda Almanlar Argonne Ormanı'nda Amerikan 77. Tümeni'nde 554 kadar askeri izole eder. Almanlarla girdikleri çatışmada tümenin büyük bir kısmı ölür ve esir düşer. Geriye kalan askerler ise orada olduklarını bilmeyen Amerikan topları tarafından bombalanmaktadır. 3 posta güvercini uçururlar. İlk iki güvercin hedeflerine ulaşamadan vurulur. 4 Ekim 1918 günü ellerinde kalan son güvercin olan Kör Ami'yi sol bacağına bağlanan mesajı iletmeyi başarır. Kör Ami havalanırken Almanlar tarafından vurularak düşürülür. Ancak tekrar uçmayı ve 40 kilometrelik mesafeyi 25 dakika kadar kısa bir sürede almayı başararak mesajı iletir. Bu uçuş esnasında göğsünden vurulmuş, bir gözü kör olmuş ve bacağı da vücudundan sadece bir tendonla bağlı kalacak şekilde kopmuştur. Tümenin hekimleri tarafından tedavi edilir. Hatta kopan bacağının yerine kendisine tahtadan bir bacak bile yapılır. Bir generalin gözetiminde Amerika'ya getirilen kuş birçok madalya ile ödüllendirilir. Yaklaşık bir yıl sonra ölümünün ardından tanhitlendiği esnada kayıtlara erkek olarak geçirilmiş olmasına karşın dişi olduğu fark edilir. Hala National American History'de Özgürlüğün Bedelli sergisinde yer almaktadır. Evet, videomuzu beğendiyseniz sizden 1000 like bekliyoruz. Eğer 1000 like gelirse bu videoların devamlılığı gelecektir.